Boğaz'da birisinin evine gittik. Ben pek gitmem oralarda, pek işim yok. Hiç gitmiyorum. Mesela son senede hiç birkaç senede gitmiyorum. Ama bir arkadaşım o bölgede oturuyordu. Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun bir ekip evlerine bir Müslüman partisi düzenledi. Normal öbür partilerden değil. Yaş pastalar, kuru pastalar, işte efendim çaylar, <laughs> çorbalar. Böyle bir gençlik oluşum. Ben de o zaman gencim, delikanlıyım, askerliği yaptım veya yapmadım. Ben de onlara böyle işte akışkan bir konuşmamız, böyle bir gaza getirme şeyimiz var ya, hocam gel bizim gençlere gazla falan dedi, gittik. Şimdi böyle tam güzel bir sofra kuruldu. Fakat kurulan böyle İstanbul'un en ünlü pastanesinden bir yaş pasta var ortada. Tam böyle herkes ona göz kestirdi fakat aksesuarı güzel, böyle markası da o biçim. Herkes ona böyle dikti gözünü. Fakat gıda mühendisi bir arkadaş demesin mi ki onun üstündeki jöle hayvansal gıdadan, domuz karışımı olabilir. O zaman çok radikaller böyle hiç helala harama estiriyorlar. Şimdi amuduyla beraber gidiyor her şey. Caiz değil, yiyemeyiz demesin mi? Halbuki hoca benim, caiz değil diyen gıda mühendisi. Olur, helal olsun. Herkes böyle birden rengi bozuldu, morali bozuldu, böyle öyle kaldılar. Ne yapalım, ortalığı yumuşatacağız. Dedim ki arkadaşlar tebrik ederim. Şu anda bu büyük taarruzumuzu sadece şeriat durdurdu, İslam durdurdu, helal olsun deyince ortalık biraz düzeldi. Tam böyle taarruz, şimdi öyle bir şeye göre tam böyle taarruz, yani oraya girme isteyeceksin. Bir an evvel ölelim de hocam bırak da gidelim oraya diyeceğiz, bir fotoğraf çekeceğiz şimdi sureyi Alimran'dan. Ondan evvel biraz sizi yoralım. Gök gürlesin, şimşekler çaksın, yıldırım düşsün, sonra yağmur yağsın. Sonra güneş çıksın, sonra kelebekler uçsun, arılar vızıldasın, kuşlar cikciklesin ama hava bir sıkıcı, hava bir efendim böyle gürültü, patırtı, yağmurdan sonra bir rahatlama oluyor değil mi? Bugün İstanbul bir güzel gün geçirdi. Önce Allah üşüttü, sonra yağdırdı lapa lapa, peşinden damla damla, sonra bir tatlılık oldu değil mi? Bugünkü İstanbul'un havasını yaşadınız. Önce bir soğuttu Allah, sonra bir yağmurla kır, yok karla kırdı, bir de tatlı bir yağmur, gün batımına doğru ikindi sonrası bir de güzel ikindi güneşi gördük. Ne kadar tatlı değil mi? Önce şöyle bir sarsılın bakalım. Ve keyyin min nebiyyin katele mahu ribbiyune kesir. Meal gibi geçeceğim. Size bırakıyorum zaten altmış sekiz sayfa dedim.
Allahu Ekber, peygamberler eşliğinde nice Rabbani kullar Rabbisine bağlı. Allah Teala ya, e, e, uyuşturucu bağımlısı kardeşlerimizi, alkol bağımlısı kardeşlerimizi, gayrimeşru hayatın bağımlısı kardeşlerimizi, kendisini bekleyen helal eşlerinden başka adreslere bağımlılık yapmış olan kardeşim vesaire cümle gayrimeşru bağımlıları Allah Rabbani kullar arasına çeksin inşallah. Rabbisine bağımlı eylesin. Allah bağımlısı, peygamber bağımlısı, kitap bağımlısı, ibadet düşkünü bir yapıya Allah hidayet etsin inşallah. Amin. Hele dün bir hanımefendi beni hastanede yolumu çevirdi, beni görmüş, tanımış, ağlayarak hocam dedi böyle evladım beni banyoya kilitliyor, bıçağı alıyor, öldürmeye çalışıyor. Birkaç kez canımı zor kurtardım. Evladım da Müslüman ama bir sorunlar yaşıyor, bir bunalım yaşıyor. Kocama da söyleyemiyorum. Artık ben evi terk edeceğim, memlekete gideceğim. Böyle bir sürü dertler var insanların. Allah yardım etsin. Analarını, analar için öleceklerini, anasını öldürmeye çalışan evlatları yetişti şu dünyada. Allah imdad etsin. Rabbani ayet deyince Allah'a bağlı, Rabbisine bağlı güzel insanlar peygamberlerle birlikte cephelere gittiler. Şimdi mücadele ediyorlar, savaşıyorlar. Katele, vuruşmak, vuruşmak, kıtal. Peygamber Efendimiz arkadaşlar Allah rahmeten alemin olduğunu kendisi söylediği halde hele müminlere rauf ve rahim çok titrer, aman mümine bir şey olmasın, ayağına bir şey değmesin evlatlarımın, yavrularımın gibi titrek bir yüreği var müminlere. Aleme de merhametli oldun Allah. Ama Bedir Harbi'ne katıldı, Uhud Harbi'ne katıldı, Hendek kazdı, Huneyn'de kükredi. Hatta Huneyn'de on iki bin Müslüman çil yavrusu gibi panik yaşadılar, korkmadılar. Panik ani bir reflekstir arkadaşlar. Panik, panik. Hani böyle mitinge geliyoruz, böyle bağırıyoruz, çağırıyoruz. Birden polis, panzer çıkınca su sıkmaya başlayınca veya da gaz, biber gaz atmaya başlayınca bir panik yaşıyoruz. Ama sonra mahalle aralarına kaçıyoruz, tekrar toparlanıyoruz. O ani reflekse panik diyorlar. Olumsuz reflekse, kaçışma falan. Sahabenin hepsi bunu yaptı. on iki bin insan kaçtı. Sadece mübarek peygamber etrafında dünyadayken cennetliksin diye peygamberimizin anons ettiği on Müslümanla beş altı Müslümandan on beş yirmi kişi ancak kalabildi. O kadar acayip durum yaşadılar. Savaş kolay bir şey değil. Değil arkadaşlar. Değil. Ondan sonra Allahu Ekber diyor ki Allah fema vehanü gevşemediler lime asabın fi sebillah. Allah yolunda bu vuruşma sırasında önce böyle marşlar söylemek iyi, mehterler iyi, İstiklal Marşı'yla ön...
Motivasyon iyi ama iş cepheye geldiğinde, cıv cıv kurşunlar gittiğinde, bombalar patladığında, araç infilak ettiğinde, yanında arkadaşının beyni patlayıp kucağına sıçradığında, parçası üstüne geldiğinde, bunlar basit şeyler değil. Ama diyor ki Allah, hiçbir şey gevşetmedi onları. Ben Allah'ım ya diyor, Allah'ım kulum, ben Rabbinim, olayın raportörü benim. Fotoğrafı ben sana arz ediyorum. Hiç gevşemediler, hiç takmadılar sağ olsunlar. Memnunum. Ve mâ za'ufu, zafiyet göstermediler. Ve mestekânü, kafire boyun değmediler. Diz çöktüremediler. İnşallah çöktüremeyecekler. Tamam mı? Çöktüremeyecekler. Biz eşkıya değiliz. Kimsenin malına, ırzına, toprağına göz dikmiş insanlar değiliz. Kimse hesabına iş yapmıyoruz. Biz kendimiz Mehmetçiyiz ve Mehmetlerin yurdunu koruyoruz. O kadar. Tamam mı kardeşim? Sonra Allah diyor ki vallahi yuhibbus sabirin, maşallah direnç var sende. Ondan sonra zafiyet göstermedin sağ olasın kulum, boyun da eğmedin helal olsun, seninle beraberim. Sevdim seni doğrusu. Ve mâ kâne kavlehum, şimdi onların bir de dua kısmı var. Şimdi direnç kısmını gördünüz. Fakat bir de dua kısmı var. Allah'ım içleri kıpır kıpır. Hem savaşıyor hem dua ediyor, tekbirleri getiriyor. Allah'ım diyor. Cebrail'e gönder, meleklerine gönder. Allah öyle bir iman ki sormayın ya, inanın. O ortamda olsanız var ya, sizin imanınız Allah'tan başka her şeyi kazıyan bir iman olur. Denizde çalkantıya, büyük bir Bermuda üçgenine, Titanik'i parçalayan büyük tsunami'lere ve dalgalara yakalanan insanların Allah konuşmalarını bize aktarıyor. Benden başka her şeyi unutarak Allah dediler diyor. O an. Sübhanallah. Tamam. Ve mâ kâne kavlehum, onların duaları yani sözleri aslında bu duaları illa en galu şuydu. Rabbena gfir lena zunubena. Allah'ım evet biz cephede savaşıyoruz. Bedir'deyiz, Uhud'dayız, Çanakkale'deyiz, İstiklal Savaşı'ndayız, Afrin'deyiz, şuradayız, buradayız. Bir mümin olaraktan meşru bir müdafaa işi yapıyoruz. Bir savaştayız ama yine de kuluz ya. Bizim günahımız olur Allah'ım. Bizi affet lütfen diyorlar. Adam cephedeyken beni affet diye yalvarıyor. O gece bile ayıp ayıp filmler seyredenler utansın. O gece bile onlara dua etmeyenler utansın. Bir de bırak onları eleştiren, onların sağladığı özgür ve terörden arındırılmış, huzurlu uyuyacağı ortamlar için savaşan o Mehmetçikleri arkadan hançerleyen Brutuslar utansın. Ama yine de o ne kadar nazik bir Mehmet ki, ne kadar nazik bir gazi ki, Allah'ım ben beşerim. Cephede bile hata edebilirim. Camide hata edebilirim. Hacda hata edebilirim.
Ne bileyim, atmosfer çok güzel ama yine de özür dilerim doğrusu. Allah Allah, şu nezakete bak. Peşinden ve israfene fi emrine olur. Ha, hareketlerim bir takım taşkınlık olur. Haddi aşan sözlerim, davranışlarım, ne bileyim bir korkarım anında belki arkadaşımı öne sürerim, ben arkasına siper alırım. İnsanlık hali. Veya çok zor bir operasyona, ya bir şey yok orada, bir iki karartı var, oraya git derim. Allah beni bağışla, korktuğum için gönderdim. İnsan yapar bunu. Başınıza gelmedi, rahatsınız. Benim daha hiç gelmedi. Ben zaten bu konuda adam bile değilim. Niye değilim? Atış poligonlarında arkadaş sabit cisim vuramadığım gibi askerde target diyorlar, hedefi vuramamış bir adam ben. Ne on ikisi? Allah'tan ki oğlum beni kurtardı. Oğlum askerde atış birincisi oldu da ailemizin namusu kurtuldu tabiri caizse. Gün on iki. Ben arkadaş oradaki levha var ya, levha. Onu bile vuramamışım. Komutan bir de hocasın dedi, yağıtan dedi ya. Millete gaz veriyorsun dedi. Sonra silahı aldı, o da vuramadı. Meğer silah ayarsızmış. Vallahi gidin sorun Abdülkadir komutanıma. Mekanı cennet olsun öldüyse, yaşıyorsa Allah hidayet versin. Çünkü pek yani dünyayı sevmezdi, dünyayı pek görmeden yaşadı. Ayık gezmezdi çünkü. Tamam. Bütün herkes biliyor, Tugay biliyor. Ona şey Kadir derlerdi ama ben demem. İyi Kadir olsun inşallah.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan KATIL veya SÜPER TEŞEKKÜR butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.